Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün
ne yapıyoruz?
Çok iyi, çok
Çoka krem yiyeceğiz.
Evet. Bisküvisi var böyle.
İçinde çikolatalı katmanları var.
Ama yemekten sonra tabii.
Evet, sabah kahvaltıda normalde ne yiyoruz biz? Gevrek mi yiyoruz?
Evet.
Coco Pops yiyoruz, değil mi?
Gevrek aslında onun adı gevrek biz koyduk.
Ha, aslında gerçek adı Coco Pops arkadaşlar.
Evet.
Onun yeni serisini aldık. Biz Ay ve Yıldız aldık. Yani İngilizcesi de Star ve Moon oluyor. Evet.
Çiçek, yıldız, mum, ay.
Evet. Lara, senin oynadığın bir oyuncak vardı. Nerede o?
Hangi?
Sarı renk. Bakın balık. Balık. Lara yapacak.
Ama gerçek değil.
Lara yapacak.
Gerçek olsaydı ölürdü. Onu yerdik.
Yemezdik Lara, balıkları yemeyiz biz.
Yeriz.
Hı.
Yeriz biz balık.
Saçmalama.
Yeriz.
Lara hayır, ben şeyi soruyordum. Bunu değil. Böyle şeyi zıplatıyorsun ya, yere gidiyor.
Hangi?
Her neyse. Burada da kardeşimin
Benimki dolandı.
Süper Öcüler filmi var. <laughs>
Benimki dolandı bak.
Arkadaşlar, kardeşimin şeyi dolanmış. Ben de bunun yeşili var.
Ablamınkini de dolanmıştı ama düştü. Ama benimki hiç açılmayacak. Çok zor.
Burada nereye bakacağım? Arkadaşlar bakın. Burada mezar taşımız var. Hadi bakalım beraber bunu yapıştıralım. Evet, yapıştıracağım. Lara.
Yapıştırıcı bulur musun?
Hangi yapıştırıcı?
Bana yapıştırıcı bulur musun?
Ne için?
Bir şey yapıştıracağım da.
Ne yapıştıracağım?
Mezar taşı yapıştıracağım. Ha, buradaymış stickerler.
Görmedim yoksa.
Şimdi ben babamdan bir tane karton isteyeceğim.
Ne için?
Bu mezar taşı için. Sonra kartonun üstüne yapıştıracağım. Kartonu bu şekilde kesmeyi düşünüyorum. Vesaire. Şimdi size kardeşime doğru çevireceğim. Görünüyor mu?
Göremiyorum. Görünmüyor.
Seni
Öyle görünmüyor.
görüyor.
Ama ben göremiyorum.
Görünüyor. Konuş arkadaşlarla.
Göremiyorum hani. Göremiyorum ama.
Ya bak görünüyorsun.
Hani. Hani. Hani.
Bak ben el sallıyorum buradan. Baba karton bir kağıt alabilir miyim? Karton var mı? Karton var mı? Karton var mı? Ha, ben mezar taşını yapıştıracaktım da. Karton kağıdın var mı? Karton. Ben mezar taşı yapıştıracaktım da. İçine beyaz peynir koyabilirsin. Lara, arkadaşlar oradan seni izliyor. Sen başka yere mi bakıyorsun?
Evet.
Ama böyle olmaz Lara.
O zaman böyle bakayım.
Lara, eğer video çekiyorsan ona odaklanman lazım ve o arkadaşlara videoya yani çektiğin şeye her şeyi yani çektiğin kişilere her şeyi anlatman gerekiyor. Yani hayatın ne olup bittiğini anlat. Ya da böyle hayvanın var mı, kedin var mı, köpeğin var mı? Onun gibi tarz şeyler işte böyle eğlenceli şeyler anlatman lazım. Mesela ne oyun oynuyorsun, ne yapıyorsun, bebeklerinle mi oynuyorsun diye anlatman lazım ki bilsinler, sana like atsınlar, beğensinler. Yoksa eğer beğenmezlerse dislike atarlar. Yani beğenmezler oluyor. Şimdi anlatıyor musun, anlatmıyor musun?
Anlatmıyorum.
Kapatıyorum o zaman.
Görüşürüz de. Evet arkadaşlar. Bu da benim <laughs> kardeşimin ablası. Boyum bu kadar. Şöyle görünüyor mu?
Baba biliyor musun?
Kendi telefonumdan çekiyorum bu arada arkadaşlar videoyu.
Bu güneşli
Haberiniz olsun.
Baba, biliyor musun güneşli şey?
Yeni kılıfımı gördünüz mü?
Bu da çiçek kokan.
Hatta yeni kılıfımla videom var, yükledim. Çok güzel. Bütün gün bunu kullanıyorum. Çok güzel. Bakar mısınız? Şöyle. Şöyle.
Böyle. Hayatımda bir tren böyle. Sonra üstüne bir minik böyle
Şöyle. Çok güzel değil mi? Çok süper. Almanızı tavsiye ederim. Bir de bende kırmızı renkte bir tane kılıf da var. Ama daha çok bu kılıfı çok beğendiler arkadaşlarım. O yüzden sürekli bunu takıyorum. Okula gidince onu takıyorum ama ben sonra sonra sonra. <laughs> Her neyse, şimdi gidiyoruz. Lara, gel buraya.
Tamam. Yapma Lara, yapma.
Neyse. Arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandıracağım. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. İyi günler.